Çapkını dizisinde rol alan Buğçe Buse Kahraman son açıklamalarıyla gündemde. Dizide Ferit'in Pelo'yu eve getirmesiyle izleyiciden büyük tepki gören dizi yetkililerinin senaryo değişikliğine gittiği iddia edilmişti. Afra Saraçoğlu hayranları diziye tepki göstermişti. Yalı Çapkını dizisinin Pelin'i Buğçe Buse Kahraman rolünden dolayı kendisinin yönetilen yorumları dahi T V yüze özel açıklamalar yaptı. Biz oyuncuyuz, ne yazılıyorsa onu oynuyoruz diyen oyuncu, bazı yorumları çok kırıcı oluyor ama biz profesyonelce işimizi yapıyoruz. Saygı duyuyorum, şahsa yorumlara kırıcı dedi. Sizler de neler düşünüyorsunuz bu e, yorumla ilgili yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.